Sadece el kaldırmak da değil mesele. Sınıfın aktif bir parçası olmak da önemli aslında. Hata sadece hocayı dinlemek ve not almakla yetinmek oluyor. Bu pasif bir öğrenme oluyor. Az önce söylemiştim ya, pasif öğrenme. Pasif öğrenmeyi tavsiye etmiyoruz. Aktif öğrenme yapmasın. Oysa dil aktif katılımla öğreniliyor. Aktif katılım için basit stratejileri sizlere not aldım şuralara. Onaylama ve katkı cümleleri. Yani şöyle. Bir fikre katıldığında sadece kafa sallama. I agree with because da işte bir şeye katılmıyorsan I see your point but I think deyip işte devam edesin. Yani kibarca fikrini söyle. Fikrini söylemekten çekinme. Bu küçük müdahaleler seni diyaloğun bir parçası yapar. Kafa sallama sadece, göz kırpma, tamam. Anlamadığını sormaktan korkma. Can you repeat that please diye işte bana örnek ver falan filan diye işte konuş. Senin eksiğin değil, öğrenme isteğin olduğunu gösterir. Bir de hoca da participation notu verecek ya. O gün içinde bu çok önemli. Emin ol sen sorduğunda anlamamış bir kişi daha var ve sen onların da kahramansın. Bu arada bak ben konuşurken de telaffuz hataları yapabiliyorum. Ki burada 5. ODTÜ'de 5. yıl. Yapılıyor. Yani insanız. Yaparız. O yüzden kesinlikle korkma. Grup çalışmalarına liderlik etmelisin. Yani birazcık da atıl öne. Ne kadar heyecanlı olsan da konuşmaya çalış. Grup çalışmalarında sadece fikirleri dinlemek yerine so shall we start with diye işte başla. Sen yönetmeye çalış. Süreci yönlendirmeye çalış. Bu konuşma süreni artırmanın en güvenli yolu. Zaten cümle kalıpları var ya, o kalıpları ezberle, uygula. Sonra oradaki sen kimsenin tepkisini almayınca, herkesin bakışını, işte duruşunu fark edince diyeceksin ne bir şey yokmuş ki. O zaman konuşmalıyım diyeceksin. Temel mantık bu. Ben çok sessiz bir öğrenciyim. Notlarım iyiydi ama katılım puanım düşüktü. Yani hala da düşük olduğu söylenebilir mi? Söylenebilir. Mühendislik öğrencisi olursan özellikle konuşacak bir alanı kalmıyor. Sonra fark ettim. Özellikle bu sene fark ettim. Her derste en az bir tane katkı cümlesi kurmaya odaklanırsam bu iş kolaylaşır. Ben hallederim bunları. Bir sıkıntı olmaz. Bir arkadaşım bir şey söyledi. Ben de katılıyorum sana dedim işte. Hocanın yüzündeki o gülümsemeyi gördüm. Yemin ederim. Bu kız konuşabiliyormuş hani. <laughs> O kadar komikti ki. Konuşabiliyormuş dedi. O küçük katkı benim için bir dönüm noktası oldu resmen. Hocanın o gülümsemesini görünce ben bir heyecanlandım. Böyle dedim ki konuşabiliyorum falan filan. Bir de toplumun önüne ilk defa çıkmıştım o zaman. O zaman da çok heyecanlanmıştım. Bir grup raporumuz vardı. Onu sunacaktık işte. Çıktık. Sadece duruyorduk orada ve çok heyecanlanmıştım ama çıktığım için çok mutluydum. Yapabildim bunu dedim. Sonra o küçük katkı benim için bir dönüm noktası oldu dedim ya. Sınıf risk alabileceğin güvenli bir laboratuvar diyorum sana. Ne kadar çok denersen o kadar çok öğrenirsin. Ayrıca kimsenin senden farkı yok. Herkes aynı orada. Aynı olmayanlar vardır. Evet ama sen onlar gibi değilsin. Sen bu işi halledersin.